Hayatında kapıların yüzüne kapanmasıyla karşılaşan ve sonunda bu durumun en iyi şey olduğunu keşfeden biri oldun mu? Bugün, reddedilmeyi tersine çevirmenin sanatına, özellikle Stoacı filozof Marcus Aurelius'tan ilham alarak derinlemesine dalıyoruz. Her hayırın seni aşağı itmek yerine ileriye ittiği bir dünyada olduğunu hayal et. Reddetme, sıkça bir acı getiren bir kelime olabilir, ancak bazen evrenin, hayırının, daha büyük bir şeye gizlenmiş bir evet olduğunu anlamak, reçetenin anahtarı olabilir. Siz de göz ardı edildiğinizi, görülmediğinizi veya değer verilmediğinizi hissediyor musunuz? O zaman sıra, reddin gücünü kullanmanın yollarını keşfetmeye geldi demektir. Teori konuşmuyoruz, bunlar günlük hayatta uygulayabileceğiniz pratik, gerçek dünya stratejileridir. Öncelikle bu bilgeliğin mümkün olan en çok kişiye ulaşmasını sağlamak için beğen butonuna basın ve bildirimleri açın. Şimdi birlikte bu dönüştürücü yolculuğa başlayalım. Reddi en büyük zaferlerine dönüştürmek için 10 stoacı maddeyi öğrenmeye hazır mısınız? 1. Onları umursama. Hayat sana ilgisiz bir soğuk insan sunduğunda, umursamayı bırak, kendi değerini koru. Seni umursamayanların kaybı senin değerin değil. Onları yansıtarak sessizce etkilenmediğini göster. Bu, duygusal olgunluğun ve içsel gücün bir göstergesidir. Gerçek değerin, başkalarının muamelesiyle belirlenmez. Kendine sadık kal, eylemlerin sessizliğinden daha güçlü bir ifadedir. 2. Duygusal tepki verme. Reddedilme acıtabilir, duygularını serbest bırakmak isteyebilirsin, ancak işte stoacılığın gizli silahı, sakinlik. Birisi seni reddederse, sıkıntı veya üzüntüye kapılmak cazip olabilir, ancak stoacılık, sakin, düşünceli bir yanıtı benimsemeyi öneriyor. Bu duygularını bastırmak anlamına gelmez, bunlar seni kontrol etmesine izin vermemek anlamına gelir. Bir adım geri at ve kendine sor, bu neden beni rahatsız ediyor? Pratik yapmak zor olabilir, ancak stoacılık, duygularımızın değil, tepki ve eylemlerimizin üzerine odaklanmamızı öğretir. 3. Onu zihninden çıkar. Reddedilmeyi bir engel olarak değil, size yeni yollar ve fırsatlar gösteren bir yol işareti olarak görün. Yani onu aklınızdan çıkarmak bir dönüm noktası gibi, size yeni yollar ve fırsatlar sunacaktır. Ruhunuzu zenginleştiren ve ufkunuzu genişleten etkinliklere kendinizi kaptırın, deneyimlerinizi ve büyümenizi destekleyen topluluklara dalın. Reddedeni bir engel olarak değil, sizi daha zengin ve daha güçlü bir hayata götürecek bir davet olarak göreceksiniz.
4. Değerini göster. Reddedilmek acıtabilir, ancak aslında direncini gösterme şansıdır. Bir toplantıda kenara itildiğinde veya terfi edilmediğinde, bir nefes al, kendine acıma veya kızgınlık fırtınası yaratmak yerine, bu enerjiyi yapıcı bir eyleme yönlendirme şansına sahipsin. Becerilerini vurgulayan bir projede çalış veya yeni bir girişim liderliğini üstlenme teklifinde bulun. Diğerlerinin göz ardı etmesi, senin değerini azaltmaz, aslında, sana daha parıltılı parlamak için bir fırsattır. Bir rol için göz ardı edilirsen, belki de evren seni yeteneklerin ve tutkularınla daha iyi uyumlu bir şeye yönlendiriyor. Bu, kendi yeteneklerin ve tutkularınla daha iyi uyan bir şeye yönlenme fırsatıdır. 5. İletişimi kes. Sessizlik, sadece sesin olmaması değil, aynı zamanda duygusallığını da güçlendiren bir araçtır, özellikle reddedilme durumunda. Sana ilgi gösterilmediğinde veya geri çevrildiğinde içgüdüsel olarak bu durumu düzeltmek için iletişim kurmak isteyebilirsin, ancak işte burada sen sahneyi tersine çevireceksin. Sessizliği kucakla, bu, bir oyun değil, kendini sıfırlaman için bir araçtır. Bu sessizlik, onlar için değil, senin için de değerini birisinin onayına bağlamaman için bir fırsattır. Bu, sadece bir ara verme değil, aynı zamanda düşünme ve büyüme şansıdır. 6. Onları yanılt. Reddi kullanmanın sanatı, sadece başkalarını yanıltmak değil, aynı zamanda kendine ne kadar yetenekli olduğunu göstermektir. Diyelim ki biri belirli bir beceride veya görevde yeteneksiz olduğunu düşünüyor. İşte bu yeteneğini geliştirmek için bir fırsat. Sadece onlara kanıtlamak için değil, aynı zamanda kendi sınırlarını zorlamak ve kendini şaşırtmak için bir fırsat. Bu dönemde kendi içindeki kilitli kapıları keşfedebilirsin. Kendi potansiyelini görmek için daha çok zaman ve fırsattır. Birisi seni red mi etti, kendi sınırlarını zorla ve onları yanılt, senin neler yapabileceğini görsünler. 7. Dışarı çık ve eğlen. Hayatın gerçek özü, rahat bölgelerimizin dışına çıktığımızda en gerçek halini alır. Zevk almak sadece eğlenmek değil, aynı zamanda dayanıklılık inşa etmek için stratejik bir hamledir. Reddedildiğinde tipik tepki, kabuğuna çekilmek ve deneyimin ekşiliğinde boğulmaktır. Bu içgüdüsel tepkiye karşı çık ve bilinçli bir şekilde neşe aramaya yönel. Bu, rahatsız edici bir durumu bastırmak değil, tersine çevirmek anlamına gelir. Reddetme karşısında yaşanan ağırlığı düşünerek değil, aksine buna karşı direniş göstererek bu duyguyu yenebilirsin. Bu, zorbalıkların hüküm sürdüğü bir yerden çıkıp, insan bağlarıyla dolu bir yere adım at.
8. Sosyal statünü inşa et. Sanki görünmezmişsin gibi bir odaya girmek kendine yaptığın en büyük kötülüktür. İşte burada gizli bir fırsatın yatıyor. Sosyal statüyü kişisel büyüme ve topluluk katılımı için bir katalizör haline getirme öğretisi, başkalarının onayını aramak yerine, kendini geliştirmeye ve toplum içinde yer alamaya odaklanır. Bu, sadece bir sosyal kariyer merdivenine tırmanmak değil, aynı zamanda kendi gelişiminin merdivenine tırmanmak anlamına gelir. Fiziksel fitness, hobileri keşfetme veya kariyerinde ilerleme, sadece görevler değil, aynı zamanda daha güçlü ve dayanıklı bir benlik inşa etmenin araçlarıdır. Sosyal statünü inşa etme yaklaşımı, sana hayranlık kazandırmak değil, aynı zamanda başkalarıyla anlamlı ilişkiler kurma çabasını içerir. Yani git ve seninle aynı şeylere ilgi duyan topluluklarda sosyalleşmeye çalış. 9. Dikkat çekmeye çalışma. Reddedildiğinde dikkat çekmeye çalışmamak, stoik bir bilgelik öğretisidir. Stoacılar, duygusal tepkiler yerine içsel sakinliği ve mantığı vurgular. Reddedilme durumunda, etrafındakilere veya reddeden kişiye tepki vermek yerine, içsel bir denge ve güveni korumak önemlidir. Stoik bakış açısına göre, dikkat çekmeye çalışmak veya duygusal bir patlama yaşamak, sadece içsel huzuru daha da bozacaktır. Bunun yerine, reddedilmeyle yüzleşirken sakin bir duruş sergilemek, kendi değerini korumak ve duygusal olarak sağlam kalmak stoik prensiplere uygun bir davranıştır. 10. Zorlukları açığa vurma. Zor anlarda duygusal tepkilerle değil, düşünsel bir dinginlikle karşılaşmak, kişinin içsel gücünü arttırır. Stoik öğretilere göre, dış dünyayla paylaşılan zorluklar, içsel huzuru bozabilir ve bu nedenle zorlukları sessizce taşımak, kişinin içsel güvenini ve direncini sürdürebilmesine yardımcı olur. Başkalarına zorluklarınızı açığa vurmak yerine, bu zorlukları içsel bir öğrenme sürecine dönüştürmek, stoik bir yaşam tarzının bir yansımasıdır. Bu durumda, sessizlik ve güçlü bir duruş, zorlukların üstesinden gelmede kişisel bir zaferin sembolüdür.